İzmir merkezli 60 ilde düzenlenen FETÖ operasyonunda 371 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Operasyonla FETÖ'nün finans kaynakları hedef alındı. FETÖ'nün güncel finans yapılanmasına ilişkin Milli İstihbarat Teşkilatı'nca başlatılan yeni operasyon kapsamında HAKMAR ve TATBAK'a kayyum atandı. Soruşturma kapsamında market zincirlerinin sahibi ZD ile birlikte 26 kişi gözaltına alındı. Soruşturma kapsamında örgüte finansal destek sağladıkları belirlenen toplam 371 şüphelinin yakalanmasına yönelik İzmir merkezli 60 ilde saat 05.00'te eş zamanlı operasyon başlatıldı. Operasyon kapsamında çok sayıda şüpheli gözaltına alındı. Operasyonlarda şirketlerin FETÖ'ye finansman sağladığına dair çok sayıda materyal ele geçirildi. ZD'nin yurt dışındaki FETÖ yapılanmasından aldığı talimatlarla Türkiye'deki örgüt üyelerine düzenli para transferi yaptığı ve bu faaliyetlerde HAKMAR ile TATBAK'ı kullandığı tespit edildi. Ayrıca, Sancaktepe'deki HAKMAR Genel Merkezi'nde örgütsel toplantılar için şifreli kapılarla korunan özel bölmeler bulunduğu belirlendi. Soruşturma kapsamında HAKMAR ve TATBAK şirketlerine kayyum atanmasına karar verildi. Kayyum atamasıyla birlikte, şirketlerin yönetimi Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'na TMSF devredildi. Operasyonun, FETÖ'nün ekonomik yapısının çökertilmesine yönelik önemli bir adım olduğu ifade edildi. Fethullah Gülen sayesinde yükseldim, servetim de gitse feda olsun, diyen HAKMAR ve TATBAK zincir marketlerin sahibi Z.D.'nin evinde yapılan aramada örgüt ile bağlantılı materyaller ele geçirildi. ZD'nin FETÖ'nün yurt dışı yapılanmasından aldığı talimatlar doğrultusunda Türkiye'deki örgüt mensuplarına düzenli olarak para transferi gerçekleştirdiği tespit edildi. Kaynak olarak da HAKMAR Şirketler Grubu'nun kullanıldığı belirlendi. Hakkında çok sayıda ihbar bulunan ZD. Kurban bağışı, hac parası ve Zaman Gazetesi'ne üyelik gerekçeleriyle FETÖ'ye yardım topladığı ortaya çıktı. Ayrıca, ZD'nin özellikle FETÖ üyeliğinden kaydı olan ve örgüte sempati beslemeye devam eden isimleri HAKMAR Marketler zinciri bünyesinde çalıştırdığı tespit edildi. Hakmar'ın İstanbul Sancaktepe'de bulunan Genel Müdürlük binasında örgütsel teamüle uygun şekilde iç içe geçmiş çok sayıda şifreli kapı bulunduğu, güvenliğin üst düzey olduğu, mezkir mekanlarda örgütsel toplantılar yapıldığı tespit edildi. FETÖ'cü ZD'nin örgütsel para transferinde kendisine bağlı HAKMAR ve TATBAK şirketlerini kullandığı belirlendi. Güvenlik güçlerinin uzun süredir takibinde olan ihraç polis memuru C.G.'nin de Hakmar'da illegal olarak çalıştığı ve Z.D.'nin talimatıyla il il gezerek örgüt mensuplarına para dağıttığı ortaya çıktı.
CG'nin, FETÖ'nün mahrem yapılarında yer alan ihraç olmuş şahıslara ve onların yakın akrabalarına nakdi yardımlar ilettiği tespit edildi.